Bugün bakıyoruz, efendim söz vermenin kıymetini maalesef Müslümanlar olarak genel manada elbette sözünün e, kıymetini bilen, sözüne değer veren, yemin ettiği zaman ölse de o yemini mutlaka yerine getiren, tutan, vaat ettiği zaman vaadinden hulfetmeyen elbette şuurlu Müslüman kardeşlerimiz tabii var. Ama genele baktığımız zaman maalesef sözün kıymeti pek bilinmiyor, yeminin kıymeti pek bilinmiyor. Adam çatır çatır yemin ediyor, her meseleye yemin ediyor. He, yalan söylüyor. Öyle insanlar var, yalan ağzına yuva yapmış. Halbuki bir Müslüman asla yalan söylemez, söylememeli. Peki yalan söylerse, ha bizim konumuz yemin, yani yemin yalan yere yemin ederse, muhatabını aldatmak için yemin ederse, yani bunun durumu nedir? Bu konuda pek çok da ayeti kerimeler mevcuttur. Bakın Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Nahl suresinde doksan birinci ayet-i kerimede ne buyurdu? Estağfirullah ve enfu bi ahdillahi izâ ahedtum. İşte Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere ne emrediyor? Ahit yaptığınız zaman Allah'ın ahdini yerine getirin. Evet, bir anlaşma yaptığınız zaman, bir vaatte bulunduğunuz zaman, bir ahit yaptığınız zaman Allah'ın ahdini yerine getirin. Yani sen Allah adıyla ne yapıyorsun? Bir ahitte bulunuyorsun, bir vaatte bulunuyorsun. İşte bunu yerine getirin diyor Mevla Teala. Ve lâ tenkulul eyman. Bakın hemen ardından da ne buyuruyor? Ve yeminlerinizi bozmayın diyor. Demek ki yemin eden kimse ne yapacak? Yeminini tutacak. Bozmayacak. Allah-u Teala Hazretleri nedir? Bu bir emridir. Yemin ettin, bunu yapacaksın. Yerine getireceksin. Allah'a şahit tuttun. Allah'a kefil kıldın. Allah'ın ismini zikrettin. Ha, şimdi yemin ettin, tamam bunu yapacaksın. Peki diyeceksin ki ya hocam sen öyle diyorsun ama bazıları var. Evet. Aldatmak için yemin ediyor. Yalan yere yemin ediyor. Yani böyle bir şey olmamış ama adam olmuş gibi yemin ediyor. Veya muhatabını aldatmak için, kandırmak için ne yapıyor? Yemin ediyor. Peki bunların durumu nedir? İşte Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri ayet-i kerimede buyurdu Estağfirullah. Ve lâ tettehidû eymânekum dehalen beynekum. Bak Mevla buyuruyor ki birbirinizi aldatmak için yemin etmeyin. Yani yalan yere yemin etmeyin. Birbirinizi aldatmak için ne yapmayın? Yemin etmeyin. Diyelim etti. Yalan yere yemin etti. Aldatmak için yemin etti. He? Ne olacak? Bak diyor ki Mevla, fetezille kademun ba'de thubutiha. Sonra sapa sağlam basmışken he, ayağınız kayar. Ayağınız kayar. Yoldan kayarsın. İstikametten saparsın. Allah muhafaza. Hidayet yolundan kayarsın.
Görüyor musun? İkaza bak. Fetezille kademun ba'de thubutiha. Sonra sapasağlam basmışken ayağınız kayar. Ve tezûku sû'e. Ve tezûku sû'e. Kötü bir azap tadarsınız. Dünyada, daha dünyadayken, hali hayatınızdayken, yaşarken ve tezûku sû'e. Kötü bir azap tadarsınız. Yalan yere aldatan kişi demek ki belayı bulmuş demektir, Allah muhafaza. Aman dikkat edelim. Ya yani fetezille kademun ba'de thubutiha. Sapa sağlam basmışken sonra ayağınız kayar. He? Ayağınız hak yolda. Şu anda hak yolda mısın? Elhamdülillah. Efendim istikamette misin? Elhamdülillah. E peki hala yalan yere yemin edersen var ya, bu ayağın bu yoldan kayar. Hak yolda sebat kadem olmuşken ayaklar kayar, bu yoldan cayar ve adamı helake sürükler, Allah muhafaza. Zaten bu ne demektir? Helake sürüklenmek demektir. Evet. Yani belki şöyle diyeceksin ya, bu kadar da ağır mı canım? Ağır mı yani bu kadar? Yalan yere yemin ettik, tamam işte yanlışlıkla bir şey oldu. Şimdi yanlışlıkla olan yeminlerin de yeri var ayrı, ona da geleceğiz. Sen muhatabını aldatmak için Allah'ın adında katarak yalan söylüyorsun. Evet, bu çok ağır bir şey. Bu senin zannettiğin gibi sıradan basit bir şey değil ki. Vallahi ne demek? Allah'ın ismiyle, Allah'ın adını katarak Allah şahit olsun diyerek, Allah'ı da kefil ederek ne yapıyorsun? Yemin ediyorsun. Sen Allah'a inanmıyor musun? Sen ahirete inanmıyor musun? Sen hesaba inanmıyor musun? Allah var mı? Var. Görüyor mu? Görüyor. E peki Allah şahit ki bu böyle değil diyorsun. E peki Allah onun öyle senin dediğin gibi olmadığına şahit olduğunu bile bile, Allah'ın bildiğini bile bile nasıl yalan söyleyebiliyorsun? Ne kadar büyük bir günah. He? Bakın dünyevi azabı var, uhrevi azabı var. Onun için yalan yere yemin etmek bu kadar basit zannetmeyelim. İşte bu ayet-i kerimede müthiş bir uyarı var, müthiş bir ikaz var. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurdu. Ayetül münafiki selâsün. Münafığın üç alameti vardır. Evet, münafığın üç alameti vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Neymiş bunlar? İzâ haddese kezebe. Söylediği zaman, konuştuğu zaman yalan söyler. İki, ve izâ vaade ahlefe. Vaat ettiği zaman hulfeder. Vaadinden cayar. Vaadini tutmaz. Gördün mü bak? Üçüncüsü de ve izâ tümine hâne. Bir şeye emanet edildiği zaman hıyanet eder. Ha şimdi bunları yapan bir adam var. Bu adam münafıktır demeyiz tabii ki ama nedir bu? Demek ki böyle yapan kimsede münafık alametleri var, münafık huyları var. Adam amelen münafık. Yani demek ki Müslümanda olmaması gereken huylar.
Tersten de böyle oku. He? Çünkü münafık ya innel münafikine fid derkil esfeli minen nar. Münafıklar efendim en aşağı derekede cehennemde yerini alacak. Şimdi Müslüman gözüküyor münafık ama inanmıyor. Yani karpuz gibi, anlıyor musun? Dışı tabiri caizse yeşil, içi kıpkızıl, kıpkırmızı. E şimdi biz inanıyoruz diyoruz, Müslümanız diyoruz. He? Ama yalanımız var, dolanımız var. İnsanlar sana güvenmiyor. Efendim, vaat ediyorsun, sözünde durmuyorsun. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüyor musun? Şimdi sen buna da aa bu kadar da ağır mı diyecek misin? Münafık alameti. Ha demek ki bakın nereden nereye geliyor iş. Demek yalan söylemek, demek sözünde durmamak, demek yalan yere yemin edip muhatabını kandırmak insanın kalbini ne yapıyor? Değiştiriyor. Kalbin değişiyor, kalbin dönüşüyor ve kalp gün geliyor münafıklığa evriliyor. Allah muhafaza. Evet. Demek ki kıymetli kardeşlerim, İnsan demek böyle böyle sapıtıyor. Böyle böyle hidayet yolundan uzaklaşıyor ve böylece ayağı hidayet yolundan kayıyor. Ya. Onun için aman ağzımızdan çıkana dikkat edeceğiz. Onun için büyükler ne dediler? Ağzından çıkana ve ağzından girene dikkat edeceksin. Söylediğine dikkat et. Vaat ettiğine dikkat et. Yemin ettin buna dikkat et. Bir de tabii ağzından girene, yediğinde ne olacak? Yediğin, içtiğinde helal olacak. Bunlara dikkat ettiğin zaman işte, yani şuurlu Müslüman olmak nedir? İşte böyle bir şeydir. Aslında zor değil. Zor değil ama he o kadar normal hale gelmiş ki yalanlar, dolanlar, yalan yere yeminler, her şeye adam yemin ediyor. Bak, muhatabını kandırmak için yemin ediyor. E ne oluyor şimdi? Yavaş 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 öyle bir kayıyor, öyle bir efendim şerit değiştiriyorsun ki, öyle bir mecradan başka bir mecraya geçiyorsun ki Allah'ın gadabını celbedecek hale geliyor yani. Ya ayak kayar diyor. Ayak efendim sebat kadem olmuşken efendim o hidayet yolundan Allah muhafaza kayabilir diyor. İşte buna ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. İşte bugün bulunduğun efendim istikamet yolundan, sırat-ı müstakimden, hidayetten o ettiğin yalan yeminler, muhatabını kandırmak için yapmış olduğun yeminler bizi ne yapabilir? Bambaşka bir yere atabilir, bambaşka bir yere sürükleyebilir kıymetli kardeşlerim.